Merhaba arkadaşlar, 2023 YKS tarihine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ne yapmıştık? 2. Murat döneminde kalmıştık. Beni tanımayan arkadaşlarımız için ben Burak Hocanız, yeni gelen arkadaşlarım hoş gelmişler diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar geçen derste ne yapmıştık? Şuradan ulaşabilirsiniz yine geçen dersimize. 1. Beyazıt'ı işlemiştik. Fetret devrinden bahsetmiştik. 11 sene süren Fetret devri, biz ona taht kavgası diyoruz. Bunun dışında da 1. Mehmet Çelebi'den bahsetmiştik. Şimdi onun oğlu olan 2. Murat'a bakacağız. 2. Murat kimdir? Birazcık ondan bahsedelim başlamadan önce. 2. Murat Fatih Sultan Mehmet'in babasıdır. İki defa tahta geçmiştir. Niye iki defa geçtiğine bakacağız. Tamam mı arkadaşlar? Başlayalım mesela 2. Murat döneminden hemen. Şimdi 2. Murat döneminde Bizans'ın kışkırttığı Şehzade Mustafa. Bakın Şehzade Mustafa vardı ya. Ne olmuştu? Ankara Savaşı sonrasında Timur nereye götürmüştü Şehzade Mustafa'yı? Semerkant'a. Semerkant'tan nasıl döndü? Timur'un ölmesi üzerine geliyordu. 1. Mehmet Çelebi'nin kurduğu tahtta, yani 1. Mehmet Çelebi'nin olduğu tahtta benim de hakkım var diyordu, isyan ediyordu. Daha sonrasında ne oluyor? İsyan bastırılıyordu ve Şehzade Mustafa Bizans'a sığınıyordu. Şimdi Şehzade Mustafa ne yapıyor? Tekrardan isyan ediyor. Tamam mı? Yani 2. Murat'ın amcasıdır Şehzade Mustafa baktığınızda. Ne oluyor? İsyan ediyor. Taht benim, taht benim, taht benim diyor. Ne oluyor? İsyan bastırılıyor ve kendisi öldürülmüş oluyor. Bu isyan sonucunda biz buna Düzmece Mustafa isyanı diyoruz, tamam mı? Bize sorabilirler, Düzmece Mustafa isyanı hangi padişah döneminde olmuştur? 2. Murat döneminde olmuştur, tamam mı? Bilmemiz gereken bir tanesi bu. 2. Murat dönemiyle ilgili. Hemen buraya bir yıldız atıyorum. Siz ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. Bunun dışında Aydınoğulları ve Menteşeoğulları beyliklerine tekrardan son veriliyor. Hatırlarsınız ne olmuştu? 1. Beyazıt döneminde son verilmişti ama Ankara Savaşı'ndan sonra isyan edip tekrardan kurulmuşlardı bunlar. 2. Murat da ne yapıyor? Aydınoğulları ve Menteşeoğullarına tekrardan son veriyor. Bunun dışında yine Karamanoğullarına ve Candaroğulları ile mücadele ediliyor. Demiştim zaten Karaman bizle uğraşacağız diye. Bayağı uğraşıyoruz aslında. Germanoğulları'nın toprağı 2. Yakup Bey'in vasiyeti üzerine Osmanlılara katılmıştır. Şimdi Germanoğulları'nın başında kim var? 2. Yakup Bey. Yakup Bey'in vasiyeti üzerine ne olur öldükten sonra? Direkt Osmanlı topraklarına katılmışlar. Bunları bilmemize gerek yok. Ama şurayı ve şurayı biliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunun dışında 2. Haçlılarla Edirne Segedin Antlaşması imzalıyor. Tamam mı? 2. Murat Haçlılarla birlikte Edirne Segedin Antlaşması imzalıyor. Bu antlaşmada Osmanlı Batılı devletlerle imzaladığı ilk antlaşma. Size bir soru mesela. Osmanlı Devleti'nin Batılı devletlerle imzaladığı ilk antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Ne çıkıyor? Edirne Segedin Antlaşması. Buna da bir yıldız attım. Bu antlaşmadan sonra 2. Murat tahtı oğlu 2. Mehmet'e bırakıyor. Niye bırakıyor?
Şöyle yorulduğundan bahsediyor ve 2. Mehmet'e bırakmıştır. 2. Mehmet kaç yaşındadır o zaman? 14 yaşında. Toy bir delikanlı genç diyebiliriz. Daha sonrasında ne oluyor? Yeniçeriler isyan ediyor. Buçuktepe isyanı diyoruz biz buna. Ve ne oluyor? Aa, 2. Mehmet tahta geçti. Bu çocuk ya da diyorlar. Ve Haçlılar büyük bir ordu topluyor tekrardan. Osmanlı üzerine geliyor. Biz buna Varna Savaşı diyeceğiz. Daha sonra ne oluyor? Yeniçeriler diyor ki padişahım sen geç. 2. Murat'a diyorlar bunu. Ne oluyor? 2. Murat tekrardan tahta geçiyor ve Varna Savaşı'nda Haçlıları büyük bir bozguna uğratıyor. Yani Haçlılar burada şok oluyor arkadaşlar. Haçlılar şok. Tamam mı? Sizin deyiminizle. Buraya bir yıldız atıyorum ve şuraya bir yıldız atıyorum. Anlaştık mı burada da? 2. Murat tahtı 2. Mehmet'e bırakıyor. Yani Fatih olmadan önceki Mehmet. Fatih Sultan Mehmet aynı kişidir ikisi de. Daha sonra ne oluyor? Haçlılar da çocuk tahta geçmiş. Biz bunlara saldırırız diyorlar. Ama Yeniçeriler ne yapıyor? Diyor ki padişahım sen geç bu tahta. Varna Savaşı'nda. Tamam mı? Biz buna Varna Savaşı diyoruz. Ne oluyor 2. Murat tahta geçtikten sonra? Haçlıları büyük bir bozguna uğratmış oluyor diyoruz ve devam ediyoruz. Bunun dışında da 2. Kosova Savaşı yapılıyor yine bu dönemde. Niye Haçlılar geliyor? Bakın şöyle bir taktik verebilirim size YKS tarihiyle ilgili. İki tane Murat var, tamam mı? 1. Murat'ta 1. Kosova Savaşı yapılıyor. 2. Murat'ta 2. Kosova Savaşı. Yani iki tane Kosova Savaşı'mız var. Bunlar Muratlar döneminde olur, tamam mı? 1. Murat döneminde 1. Kosova Savaşı, 2. Murat döneminde 2. Kosova Savaşı. Anlaştık mı orada da? Burada da bir sıkıntımız yok değil mi? Ne amaçları Haçlıların? Türkleri Balkanlardan atmak. Başarabiliyorlar mı? Başaramazlar. Çünkü biz gittiğimiz yerde kalmayı başarıyoruz net bir şekilde. Burada da anlaştığımızı düşünüyorum. İkinci Kosova Savaşı'nın önemine baktığımızda Haçlıların son taarruzu ve Osmanlı'nın son savunması. Yani Osmanlı artık savunmaya geçmiyor. Nereye geçiyor? Saldırıya geçiyor artık. Tamam mı? Batıya doğru. Ta ki 2. Viyana Savaşı'na kadar. İşte 2. Viyana Savaşı'nda da biz alamayınca artık Osmanlı gerilemeye başlıyor. Nereye kadar? Büyük taarruza kadar gerilemeye başlamıştır. Bunun dışında Balkanların Türk yörü olduğunu ve Türklerin Balkanların atılamayacağı anlaşılmıştır. Buraya bir yıldız atıyorum. Şuraya da bir yıldız atıyorum. Bizans'ın Avrupa'dan yardım alma umudu da sona ermiştir. Artık İstanbul'u fethedebiliriz değil mi? Bunun dışında kuruluş dönemi Haçlı Seferlerine baktığımızda Sırp Sındığı, 1. Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna Savaşı, 2. Kosova Savaşı, bunları ne yapacağız? Bileceğiz. Tamam mı? Haçlı Seferleriyle olan savaşlarımız Sırp Sındığı, 1. Kosova Savaşı, Niğbolu, Varna Savaşı ve 2. Kosova Savaşı. Şimdi tekrar ediyorum 2. Kosova Savaşı'nı. İki tane Murat'ımız var. 1. Murat döneminde 1. Kosova Savaşı, 2. Murat döneminde 2. Kosova Savaşı olmuştur. Anlaştık mı? Burada da bir sıkıntımız yok değil mi? Önemine baktığımızda Haçlıların son taarruzu, Osmanlı'nın son savunması. Artık Osmanlı saldırıya geçiyor. Ta ki 2. Viyana kuşatmasına kadar.
İkiye baktığımızda Balkanların artık Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Türklerin Balkanlardan atılamayacağı anlaşılmıştır. Bizans'ın Avrupa'dan yardım alma ümidi sona ermiştir. Yani İstanbul artık fethedilmeye müsait bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Kuruluş döneminde Haçlı Seferlerine baktığımızda Sırp Sınırı, 1. Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna Savaşı ve 2. Kosova Savaşı bizim için önemlidir arkadaşlar. Burada da anlaştığımızı düşünüyorum. Anlaştık mı burada da? Anlaştık değil mi? Şimdi Osmanlı döneminin yükselme dönemine baktığımızda şuradan bahsedeceğim. Fatih Sultan Mehmet'i diğer videoda işleyelim çünkü uzun bir şey, tamam mı? Fatih Sultan Mehmet dönemi. Şimdi Osmanlı yükselme döneminden kastımız o İstanbul'un fethiyle başlıyor. Yani Fatih Sultan Mehmet'le başlıyor. Sokollu Mehmet Paşa'nın vefatına kadar olan döneme biz yükselme dönemi diyoruz. Hocam niye Sokollu Mehmet Paşa dönemi diyoruz? Çünkü Kanuni Sultan Süleyman döneminden sonra padişahların yetersizliğinden dolayı sadrazamlar ön plana çıkmaya başlıyor. Tamam mı? Bu yüzden biz Sokollu Mehmet Paşa dönemi diyoruz Kanuni Sultan Süleyman döneminden sonraki döneme. Anlaştık mı burada? Yoksa 2. Selim dönemi derdik eğer icraatleri padişah yapsaydı. Ama sadrazamlar ön planda oluyor o dönemde. O yüzden. Anlaştık mı burada da? Burada bir sıkıntımız yok değil mi? Ve bu döneme biz Osmanlı'nın en parlak zamanıdır diyoruz yükselme döneminde. Ve burada kalıyoruz arkadaşlar. Diğer videoda direkt 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'ten bahsedeceğiz. Anlaştığımızı düşünüyorum burada. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum size.